Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar, CRYPTO GRAPHY kanalından. Bugün sizlerle çok güzel, çok yeni analizlerimiz var. Onları paylaşacağım. Evet, yine yüksek potansiyelli bir coin seçtik. Bitcoin paritesinde çok yüksek potansiyeller barındıran bir coin NULS arkadaşlar. Uzun süredir süregelen düşüş trendini yaklaşık 2 yıldır 25 Mart 2019 gününden itibaren süren Bitcoin paritesindeki düşüşünü Mart'ın başında kırdıktan sonra güzel bir hacim desteğiyle arkadaşlar yukarı yönlü bir kırılım seyretmeye başladı. İlk hedefimizi belirleyecek olursak 2 yıllık gelen düşüş periyodunda buradaki yatay çanak kulp formasyonu tamamladığı için hemen şöyle bir çanak derinliğini alalım sizlerle beraber. Çanak derinliğini alıp formasyon sonuna eklediğimiz zaman tam olarak ilk hedefimize gelmiş bulunmakta. Bu hedef ise yaklaşık şu andan eklersek bu coin'i çantamıza %363'lük bir kar payı bize sağlayacaktır. Ve bundan sonra eğer çanağımız tamamlanmış olursa buradaki de büyük paritede baktığımız zaman bu sefer aşağı taraftaki çanağımız tamamlanıp buradaki hedefimizi koyduğumuz zaman ise yine kontrol edelim. Bu fiyat seviyesinden de %92'lik yani ortalama %86'lık bir yükseliş daha bizi bekliyor. Totalde ise şu anki fiyatın yaklaşık olarak 8-9 katına tekabül ediyor bu fiyat arkadaşlar. Bu fiyat seviyelerinden tekrar bir retest beklenip ikinci hedefimize gitme potansiyeli orta ve uzun vadede oldukça yüksek. Bitcoin paritesinde 4 saatlik grafiğine baktığımızda ise şunu gözlemliyoruz. Kırılım gerçekleştikten sonra çok güzel bir yükseliş trendi yakalamış ve bu trendi işaretlediğim noktalarda birçok kez test etmiş. Yani buradan çıkarılabilecek sonuç şu: eğer siyah kalın çizgiyle belirttiğim orta uzun vadedeki yükseliş trendini aşağı yönlü kırılımında ani satış baskısı gelebilir. Fakat bu seviyelerin altına kırmadığı sürece orta ve uzun vadede potansiyel hedeflerimiz NULS Coin'de bellidir arkadaşlar. Hemen dolar paritesini tekrar inceleyelim. Dolar paritesinde de uzun bir süredir gelen düşüş trendi yine kırılmış ve kırmızı kalın çizgiyle belirttiğim yükseliş trendini oluşturmuş. Burada da çok güzel bir çanak oluşumu söz konusu. Eğer yine bu çanak oluşumu tamamlanırsa Bahsettiğimiz çanak derinliği tekrardan %66'lık, yani ikinci direnç seviyemizdeki hedef fiyatımıza 2 dolar seviyelerine tekabül ediyor. Burada da güzel bir kar marjı bizleri bekliyor olacak. Yine potansiyel hedef olarak totalde ise %145'lik bir artış bizleri bekliyor olabilir Nulscoin'de. Bu yükseliş tekrar tamamlandığında ise gördüğünüz üzere çok büyük bir çanak oluşumu gerçekleşmiş olacaktır. Eğer bu çanak oluşumu da tamamlanırsa hemen fiyat seviyemizi kontrol edelim. Yaklaşık olarak 5.88-6 dolar seviyelerine kadar potansiyelimiz Nuls dolar paritesinde bizleri beklemekte. Hemen yeni yüksek potansiyelli bir coin'imizi inceleyelim. SXP yeni coin'imiz. Projesi çok iyi. Vize kartlarla anlaşması olan bir coin. Hemen analizine başlayalım. Evet, Bitcoin paritesinde yine uzun süredir süregelen bir düşüş trendimiz söz konusu. Henüz bu düşen kırılmadı. Fakat bu düşen trend her an kırılabilir. Kırılması söz konusunda ise ilk hedefimiz %65'lik bir kar marjıdır Bitcoin paritesinde. Çünkü dipte oluşan bir çanak kulp formasyonumuz tamamlanmış. Tekrardan retestini yapıp direnci seviyelerinde tutunma beklenebilir. Eğer bu tutunma da gerçekleşirse ilk hedefimiz SXP'de %65'lik bir kar marjıdır. Fakat orta ve uzun vadede özellikle çok büyük potansiyel barındıran bir coin olması sebebiyle yine bunu seçtim. Şu anki fiyat seviyelerinden eğer ekleme yaparsak yaklaşık olarak %400'lük bir kar marjı SXP'de bizleri bekliyor. Ve büyük resme baktığımız zaman ise burada yine büyük bir çanak oluşumu söz konusu. Yine çok büyük potansiyel bir hedef belirliyorum. Çanak derinliği kadar bizim bir kar marjımız olursa SXP'de hedef daha sonrasında %87'dir. Şu anki fiyattan ise yaklaşık %1163'lük bir potansiyel barındıran bir coin'dir. Hemen dolar paritesinde inceleyelim. Dolar paritesinde ise yaklaşık ocağın başından beri süregelen bir yükseliş trendi söz konusu. Bu trend aşağı yönlü kırılmadığı sürece uzun ve orta vadede SXP'den herhangi bir endişemiz olmaması gerekiyor. Ve gördüğünüz üzere çanak oluşumu her an tamamlanmak üzere ve eğer bu çanak oluşumu tamamlanırsa %78'lik bir artış daha, yani potansiyel hedefimiz 7,5 dolar seviyelerinde olacaktır.
Şimdi CHZ'nin güncel analizini yapmak üzere bu coin'i seçtim tekrardan. Son geçtiğimiz 2 gündür yüksek satış baskısı yedi. Bunun sebebi de yaptığı yükselişten sonraki aşırı fiyat sıkışmasıydı. Burada tekrardan gördüğümüz üzere gelen orta ve uzun vadedeki yükseliş trendimiz test edildi. İğne atıp tekrar döndü. Yani aşağısına kırmadı. Şu an için henüz yine korkacak bir şeyimiz yok. Potansiyel hedefimiz ise çanak oluşumu ve çanak oluşumundan sonra %46'lık bir hedef bizleri bekliyor. Şu anki fiyattan ise ekleme yapacak olursak yaklaşık %177'lik bir kar marjı CHZ'de bizleri bekliyor. Buradaki potansiyel hedeflerin asıl anlamı şudur. CHZ'nin çok güzel anlaşmaları var. Çok güzel firmalarla. Bu yüzden orta veya uzun vadede bu yükselişlerim beklemek pek de sorun olmayacaktır CHZ'de. Fakat buradaki ana düşüşü kendi çantamızda nasıl koruyabilirdik? Hemen gösterelim. Günlük grafiğe aldığımız zaman CHZ'yi RSI tepelerine baktığımızda RSI'mızın ilk tepesine baktığımızda 20 centlik fiyata tekabül ediyor. İkinci tepeye baktığımızda ise 30 centlik fiyata tekabül ediyor ve son tepeye baktığımızda ise 93 centlik bir fiyata tekabül ediyor. Burada baktığımız zaman RSI tepelerin ikisi eşit yönde, fakat fiyat hareketlerine baktığımız zaman çok büyük bir artış söz konusu. Burada RSI'da negatif uyumsuzluğu tespit edebilseydik bu ani düşüşten etkilenmemiş olacaktık. Yani burada trade edilmesi gereken nokta 90 seviyelerinde yakalayamamış olsak bile 60 seviyelerinde satışımızı yapıp zaten büyük bir satış baskısı yiyor. Bu seviyelerden tekrar toplamak olacaktır CHZ'yi. Son olarak ise VTHO coin'i dolar paritesinde inceleyelim. Ön büyük resimde gördüğümüz gibi çanak oluşumu tamamlanıyor ve bu oluşumdan sonra yaklaşık çanak derinliği kadar bir yükselişimiz geldikten sonra yine RSI tepelerindeki uyumsuzluk söz konusu olduğu için bakıyoruz, burada ilk fiyat tepemiz, ikinci RSI tepemizde ise çok büyük bir ivme söz konusu. Burada yaklaşık olarak kendimizi RSI uyumsuzluğunu göze alırsak %42'lik bir düşüşten kendimizi korumuş olacaktık. Fakat baktığımızda orta ve uzun vadede süregelen bu yükseliş trendimizin aşağısına kırmadığı sürece korkulacak herhangi bir şey yok. 4 saatlik grafiği alıp incelediğimizde ise yükselen bir trend oluşumunda gelen alçalan takozda eğer kırılım gelirse yaklaşık olarak iki kere denemiş bu kırılımları. Fakat yüksek hacim gelmediği için başarılı olamadı coin. Eğer buradaki seviyeden, desteğimizden tekrar tutunup direnci hacimli bir şekilde kırarsa yükselişimiz tekrar beklenebilir. Ortalama yükseliş marjımız ise Bu fiyat seviyelerinden eklemiş olursak %79'luk bir fiyat artışıyla 0.02 seviyelerine çıkması söz konusu. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Analizlerin devamından anında haberdar olabilmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Evet, attığım videoları da beğenerek destek verebilirsiniz arkadaşlar. Yeni analizlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Zombie Apocalypse.